Merhabalar, iyi çalışmalar herkese arkadaşlar. Bugün tarihler yirmi sekiz Nisan Çarşamba, iki gün sonra yani otuz Nisan Cuma günü akşam saat yirmi bir otuzda ilk mentörlük yayını gerçekleştireceğiz. Müfredatı oluşturmadan önce duyuru yayınında bahsetmiştim. yüz ders içerisinde toplamda dört defa canlı yayın gerçekleştireceğiz. Bu canlı yayınlara M V C Proje kampımıza katılan kişilere özel olacak. Normalde Zoom üzerinde gerçekleştirecektik ama Discord tarafı çok aktif bir şekilde ilerlediği için Discord, Discord'dan ilerleme kararı aldım. Ve Discord üzerinde gerçekleştireceğiz bu canlı yayını. Canlı yayın Cuma günü akşam saat yirmi bir otuzda olacak. Ben videonun açıklama kısmına Discord bağlantısını bırakacağım. Şu anda Discord topluluğumuzda bin üç yüz civarında öğrencimiz var. Ee, oradan gelebilirsiniz. Canlı yayının ilk kısmında kampa dair benim söyleyeceğim birkaç şey olacak. Ondan sonra size soracağım birkaç şey olacak. Eğer ki bu, e, canlı yayına mikrofonlarınızla katılırsanız çok daha, e, mutlu olurum. Sonra ikinci kısımda da, yani önce ben bir şeyler söyleyeyim, sonra sizlere bir şeyler sorayım. Akabinde si-, e, sizlerin sorularını alacağım. Bu sürece dair işte nasıl gidiyor, ondan sonra aklınıza takılan bir şey var mı, ilerleyen dersler için eklenmesini istediğiniz bir şeyler var mı? Böylece etkileşim biraz daha arttırmış olacağız. Burada Discord topluluğumuz var. Discord topluluğumuzda M V C Proje Kampı ve M V C Sohbet, e, kısımlarında bu proje kampına dair soru cevap ve duyuru detayları paylaşılıyor. Oradan erişim sağlayabilirsiniz topluluğumuza. Dediğim gibi Cuma günü saat yirmi bir otuzda gerçekleşecek. Katılmanızı, özellikle kampı aktif şekilde takip eden öğrencilerimizin katılmasını tavsiye ederim. Çünkü, e, çok faydalı olacağını düşünüyorum. Yani bunu YouTube'a bağlamayı deneyeceğim bu yayını. Yani YouTube'la senkron bir şekilde ilerlesin. Daha önce hiç Discord tarafında onu gerçekleştirmemiştim. Bir bakalım ona da. Ee, bu şekilde olacak. Cuma günü saat yirmi bir otuzda kampa dair yayınında görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.